Yeni bir video. Bugün Melon'la ilgili bir video olmayacak ama e, Melon geri dönecek. Bu bölümde geri dönecek. Hep Melon'la video yapıyordum ama Melon artık başka bir şeyle geri dönecek. Hadi videoya geçelim. Bu kim lan böyle? Hareket de etmiyor. Bir dokunayım. Düştü. Aa, yine kalktı. Arkasını döndü. Allah, nasıl bir şey lan bu? Lan ışıklar kapandı. Konuşmuyor da. <clears throat> Lan sen kim, kimsin? Neyse aşağı atayım. O ne oldu ya? Seni dünyaya ışınlayacağım. Şimdi burada dövüşebiliriz. <clears throat> Sadece beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Evet. Şimdi gücümü görürsün. Şimdi sen görürsün. Çok korktum senden. Sence çok mu komiksin?
Neyse. Hadi başlayalım dövüşe. Ama dur. İlk önce maçımızı, maçımızı birisi başlatacak. Bekle. Evet. üç, iki, bir, sıfır. Şimdi gel lan. Oh. Oh. Şimdi göreceksiniz. Haha. Şimdi göreceksin. Oh. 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 Şimdi göreceksin lan. Bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Oh. Çok kolaysınız. Artık beni hiç kimse yenemeyecek. Öyle sanıyorsan şimdi göreceksin. Oh. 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 No. Hepsi senin yüzünden. Oh. Oh. Oy. Çok iyi. Oh. Oh. Oh.
Umarım çok da kötü olmaz. Oh. Hayır hayır, ben de yanıyorum. Hayır, dönmem lazım. Bu sayede gelmezse bana. Uç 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 uç. Uç, hayır hayır. Oh. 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 Hayır. Oh. Oh. Uzun bir bölüm arasından sonra tekrar geldim. Umarım çok da kötü olmamıştır her şey. Lan bu kim? Ben ben kimim? <clears throat> Beni tanımıyor musun? Biz Melon'la arkadaşız ve mutasyona uğradığımız bölümlerdi burası. Şimdi gitsin. Ah! Bu, bunu size ödeteceğim. Çok ağır bir şekilde ödeteceğim. Çok ağır bir şekilde ödeteceğim. Şimdi göreceksin sen. Umarım yanmam. Yanıyorum, evet. Hemen kaçmam lazım. Oh, hayır. Hayır. Ben melon değilim. Oh. Oh. Yine geldim.
Seni öldüreceğim. Şimdi geliyorum. Göreceksin. Oh. Oh. Hayır. Bunu çok kötü ödeteceğim. Sen mi bize ödeteceksin? Melon. Sen geldin demek. Bunun bedelini size ağır ödeteceğim. Ha ha ödetirse. Bir de ya. Of. Hayır, sakın patlama. Sakın patlama. Sakın ama sakın patlama. Sakın. Lan bana bir şey olmadı. Neyse. Bütün bombaları koyayım. Bir de N P C'ler. Oh. Ah, burada ne var mı? Sen de bir git, senin olduğunu biliyorum. Her yerime değersen ölürsün. Sen de ölmek istiyorsun herhalde. Gel. Gel seni şimdi o yanan yerlere götüreceğim. Gel gel. Hop şurada cayır cayır yer. Hop şurada yan. Cayır cayır. Evet, canımız yok. Umarım çok hoş olur. Lan Jason. Sen de mi gel? Diğer bölümlerde karşına çıkacağım. Ben yeni karakterim. Anladın mı? Anladın mı? Anladım. Şimdi göreceksin. Ha ha ha. Göreceksin. Sen bunu göreceksin. Sen seni öldüreceğim, öldüreceğim. Zaten öldürdüm de diğer bölümlerde öleceğim. Bu zaten hep geri geliyor. Ha ha.
Ben onun arkadaşıyım. Hep kötü davransam da davransan da ben onun arkadaşıyım ve seni öldürürüm. Ha ha ha. Ben iyi misin? Ölme. Lütfen ölme. Lütfen. Lütfen. Eğer ölürsen ben de ölürüm. Lütfen ölme. Lütfen. Hemen şunu batırmam lazım. Evet. Kendime anlatacağım. Olamaz. Çok kötü halde. Hemen elini birleştirmem gerek. Birleşti mi acaba? Birleşmemiş. Birisi birleşti. Diğeri de birleşti. Ayağı birleşmiş. Ayağı birleşti mi? Yanıyor lan ayağı. <sighs> Neyse. Onu batırayım. Zaten kendine gelecek. Umarım iyi olur. Olur bana. Ben o ben seni kurtardım. Ama sen bana kötü davranıyordun. Ben senin arkadaşınım. Unuttun mu? Unutmadım. Ama sen bana Catnap beni sana dönüştürmüştü. Hatırlıyorum. İkinci bölümde hatırlıyorum. Nasıl dönüştürdüm bilmiyorum ama umarım görürüz. Bazı bölümlerde göreceksin ama şimdi değil. Her şeyin bir sonu vardır. Ama bu son değil. Savaşacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Asla pes etmeyeceğiz. Duydun mu? Duydum, asla pes etmeyeceğiz. Asla, asla ama asla pes etmeyeceğiz. Asla. Asla. Asla etmeyeceğiz. Arkamda bir şey mi var? Evet. Neyse boş ver, ben onu zaten atarım. Sen şöyle git. Yanıyor zaten. Hadi bay bay.
Umarım bölümlerde sen de güzel günler yaşarım. Bugün bu videodan bu kadar arkadaşlar. Neyse ben yanarak açılış gir bitiş yaparım arkadaşlar. Bay bay. Ben yanarak ölüyorum. Ölmüyorum. Zaten diğer bölümlerde geçeceğim. Hadi bay bay.